Hepinize merhaba. Daha plastik cerrahinin nadir yaptığı ameliyatlardan bir tanesi olan boyun germeden bahsedeceğim size. bin dokuz yüz doksanlı ve iki binli yıllarda daha fazla yapılan bu ameliyat günümüzde yüzü yukarı doğru asan ip askılar, altın iğneler, fokus ultrasonlar, dolgu uygulamaları, mezolifting uygulamaları sebebiyle artık daha az ihtiyaç duyduğumuz bir konu haline geldi. Ancak özellikle gıdı bölgesinde yağlanma ve deri fazlalığı olan hastalarda hala sıklıkla gerçekleştiriyoruz. Çünkü yüzün çene kısmında, jawline dediğimiz kısmında, yani bulldog gibi bir görüntüye sahip kişilerde az önce bahsettiğim teknikler faydalı sonuçlar almamızı sağlıyor olsa da özellikle gıdı bölgesinde hala yeterli bir tedavi seçeneği olduğunu düşünmüyorum. İşte bu bölgede genellikle liposuction, eğer deri altında yağ fazlalığı da varsa, liposuction'la kombine edilen submental çizgi dediğimiz çenenin altındaki çizgiye oturtulan bir yara iziyle aşağı doğru inen ve yaşlılıkta ortada iki tane sarkıklığa sebep olan platizma dediğimiz kasın birbirine doğru korse şeklinde dikilmesi ve çenenin tabanının ve aynı zamanda ağız veya dil tabanı da diyebiliriz buraya, kasların yukarı alınmasıyla yan görüntüde çene ve boyun arasında daha dik bir açının oluşturulmasını hedef alan nispeten orta seviye ya da düşük seviyede e, travma yaratan bir ameliyattır. Yaklaşık bir, bir buçuk saat kadar sürer. Genellikle aynı gün hastalar taburcu olabilir. Çene altında bir yara izi bırakır bu ameliyat. Onun dışında boyuna eğer liposuction yapıldıysa ameliyattan sonraki on on beş günlük sürede bu bölgede morluklar olabilir. Ameliyattan sonra hastaların buradaki ödeminin çok fazla, yani ödem dokusunun ya da ödem hacminin çok olmaması sebebiyle özel bir korsesi vardır. Çeneyi ve gıdıyı yukarı doğru bastırır. Kafada cırt cırtlarla birbirine bantlanır. Bu uygulamayı da yaklaşık iki hafta kadar hastanın mümkünse hep boynunda takılı olmasını sağlamaya çalışıyoruz. Ve bu sayede boyundaki problemleri çözüyoruz. Bu ameliyat bazen boyun germenin dış kısmıyla da e, kombine edilebilir. Eğer buradaki sarkıklık diğer herhangi bir yöntemle yeterince tedavi edilemiyorsa kulak önünden kulak arkasına uzanan bir kesiyle yüz aynı anda hem gıdı bölgesinin düzeltilmesi hem de boyun bölgesinde ya da çene hattındaki sarkıkların düzeltilmesi amacıyla kombine edilebilir ki bu takdirde ameliyat bir miktar daha büyük bir ameliyat haline gelmektedir. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.